Merfu rivayetler. Buhari'nin senetlerini vermediği, talikan zikrettiği kitaptaki merfu hadisler, bunlar iki kısma ayrılır. Bir, yani kitapta senetleri açıkça verilmiş olanlar, verilmemiş olanlar. Kitapta senetleri açıkça verilmiş olanlarla ilgili zaten problem yok. Onların hepsi sahih hadisler. Niye? Burada şey yapmamış, yani senedi vermemiş ama senedi öbür tarafta bakıyorsun, senette hiç problem yok. Buhari'nin şartına uygun hadis sahih. Ama bakıyorsunuz Buhari kitapta yani senedini açık olarak vermemiş. Tamam mı? Yani senet yok. Efendim senet açılmamış. Diyor ki ve minha ma la yucedu illa muallakan. Fe emmel evvel demiş. Geçelim bunu. Yani burada sebeplerini de söylüyor. Gerek yok. Ve emme thani ve huve ma la yucedu fihi illa muallakan. Yani kitapta sadece muallak olarak var. Fehuve ala sureteyni imma bi sigatil cezmi ve imma bi sigatil temrid. Cezim bildiren sigalarla veriyor. Temrid, zayıflık bildiren sigalarla veriyor. Fe emmel evvel fehuve sahihun ila men allakahu anhu. Eğer kâle deyip veriyorsa, rava deyip veriyorsa, haddefena deyip veriyorsa, her neyse haddefena olmaz ama haddefe deyip veriyorsa, her nasılsa cezim bildiren bir sigayla o yani kimden naklediyorsa ona kadar senedin sahih olduğunu ifade eder. Yani mesela diyelim ki hocasının hocasını hasfetmiş, hocasının hocasına hocası için diyor ki kâle işte Malik. Malik'e kadar olan senedin sıhhatini garanti ediyor demek. Tabiiye kadar kısmı hasfetmiş. Tabiiye kadar olan kısmın sıhhatini garanti ediyor. Ama tabiiden sonrasını garanti etmiyor diyorlar. Şimdi bunu söyleyen İbn Hacer, ciddiye almamız lazım burada. Niye? Çünkü tağliku ta'lik gibi, yani Buhari'deki o muallak olan rivayetleri izah ettiği, açıkladığı, incelediği nefis bir 5 cilt halinde yayınlanan bir eseri var. Yani tek tek bütün rivayetler üzerine eğilip incelediği için bu hususta hüccettir, sözü muhtemettir. Birçok hususta olduğu gibi. Diyor ki yani cezim bildiren bir sigayla hadisi birisine talik etmişse, birisinden muallakan rivayet etmişse o kadar o kısmı garanti etmiştir. Oraya kadar hadisin sahih olduğunu söyler. Mesele ne olur? Oradan sonrasında, yani inceleme oradan sonrasıyla ilgili söz konusu olur diyor. İşte mesela bunun sebeplerini mesela açıklarken imma kevnuhu lem yahsul lehu mesmu'an ve innema ahazahu ala tariqil müzakera evil icaze ev kana kad haraca ma yakumu makamahu. Mesela bu sebeple ne yapıyor?
Yani senedini vermiyor. Geçelim. İkincisi temriz sigasıyla naklettikleri bir başka yerde de yani senedini açmadığı rivayetler فَلَا يُوجَدُ ف۪يهِ مَا يَلْتَحِقُ بِشَرْطِهِ اِلَّا مَوَاضِعُ يَسِيرًا. Bu temriz sigasıyla naklettiği muallak hadisler bunlar içerisinde yani kitabında aradığı o sahihlik şartına uygun olan az yer var. İlla mevadi'u yesira. Kad evredeha bihadihi siga. Peki madem bunlar şartına uygun hadisler, muallak hadisler ve şartına uygun, niye peki bunları böyle bu senedi hasfederek veya bir kısmını hasfederek naklediyor? لِكَوْنِهِ ذَكَرَهَا بِالْمَعْنَا كَمَا نَبَّهَ عَلَيْهِ şeyhuna. İki sebeple diyor Iraki, Et-Takit vel İzah'ta. Şeyhuna dediği Iraki. Bir, senedi ihtisar ederek verdiği için bu caiz mi değil mi? Alimler arasında tartışmalı. İki, manen rivayet olduğu için, yani orada manen rivayet söz konusu olduğu için bu da sahih, caiz mi değil mi diye tartışmalı. Bu sebeple temriz sigası kullanıyor diyor. Ama bunun dışında kalan, yani bu işte sahih olan az yerlerin şartına uygun az yerlerin dışında kalan yani o diğer muallak hadisler temriz sigasıyla nakledilen naam fihi ma huve sahihun ve inteka'ade an şartıhi. Yani şartına uygun olmasa da sahih olan var. Çünkü Buhari sahihliğin söylemiştik en üst derecesini efendim gözetiyor. Buhari'nin şartına uygun değil ama sahih. İmma likevnihi lem yuharric li ricalihi ev li vücudi illetin fihi indehu. Hadi bunları okumayayım, anlıyorsunuz. Ve minhu ma huve hasenun ve minhu ma huve zayıfun. Bunların bir kısmı hasen, bir kısmı zayıftır. Ve huve ala kısmeyn. Zayıf olan rivayetlerde iki kısımdır. Ahaduhuma ma yencebiru, yani za'fuhu bi emrin ahar, zayıflığı başka rivayetlerle takviye neticesinde müncebir olan, yani tolere edilen, giderilen ve thanihima ma la yerteki an rutbeti zayıfi, zayıfın üstüne çıkamayacak durumda olan, yani zayıflığını icbar edecek, hatta icbar demeyelim, Arapçada cebir diyoruz ona, zayıflığı cebredecek, yani onaracak, düzeltecek, iyi edecek efendim bir durum söz konusu olmadığı için ve haythu yekunu bihâzihil mesâbe, böyle bir zayıflık söz konusu olduğunda fe innehu yubeyyinu da'fahu ve yusarrihu bihi haythu yuriduhu fi kitabihi. Yani kitabında o hadisi naklettiği yerde bunun efendim zayıflığını tasrih eder, bildirir bir şekilde diyor. Ondan sonra bunlara tek tek örnekler veriyor. Demek ki kısaca Buhari'deki muallaklarla ilgili şunu söyleyebiliriz. Bir bakacağız. Bir hadis Buhari'de ise ve muallaksa, kitabın başka bir tarafında senedi gösterilmiş mi?
Senedi verilmiş mi, verilmemiş mi? Verilmişse problem yok, onların hepsi sahih. Senedi verilmemişse bakacağız. Cezim sigasıyla mı nakledilmiş, temriz sigasıyla mı? Cezim sigasıyla nakledilmişse ne diyoruz? Kendisinden talik edilen, yani kendisinden muallak olmak kaydıyla nakledilen raviye kadar kısım Buhari'nin garantisi altındadır, sahihtir. Bundan ötesinin, ondan sonrasının incelenmesi lazım ve hükmün neticede buna göre verilmesi lazım. Eğer kendisinden, affedersiniz, eğer temriz bildiren, yani zayıflık bildiren bir sigayla nakledilmişse o zaman diyeceğiz ki bunların tek bir hükmü yok. Bunlar içerisinde Buhari'nin şartına uygun olanlar var, bunlar azınlıkta. Buhari'nin şartına uygun olmadığı halde sahih olanlar var. Buhari'nin şartına uygun, affedersiniz, ondan sonra hasen kabul edilen hadisler var. Ondan sonra da zayıf hadisler var. Zayıflarda iki kısma ayrılıyor. İki derece. Bir kısmının zayıflığı başka rivayetlerin desteğiyle müncebir oluyor. Hadis zayıflıktan çıkıp hasen li gayrihi derecesine çıkıyor. Bir kısmının zayıflığı müncebir olmuyor. Bunlar zayıf hadisler. Demek ki Buhari'de zayıf hadis var mı? Var desek doğru olur mu? Böyle mutlak bir ifadeyle doğru olmaz. Çünkü yani parantez içi efendim verilen bu rivayetler Buhari'nin kitabının omurgasını, asıl madde malzemesini oluşturmuyor. Bunlar başka amaçlarla fazladan bilgi kabilinden Buhari tarafından eklenen şeyler. Ancak diyeceğiz ki evet, Buhari'de zayıf söz konusu olabilir ama muallak hadisler yani düşünüldüğü zaman zayıf söz konusu olur diyebiliriz. Yahut da mütabaat şevahit babında bir takım amaçlarla zikredilmiş zayıflar söz konusu olabilir. Ama ihticacen yani hüccet sayarak hiçbir hadisi veya fi asli kitabihi, fi maksudi kitabihi hiçbir hadisi ne yapmaz? Zayıf hadisi kitabında rivayet etmez Buhari diyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi bu <clears throat> ittisal inkıta bahisleriyle şeyli ya, bir kitabımız daha var. Şimdi bakın bu El-İttisalu vel İnkıta İbrahim İbn Abdillah el-Lahim'in kıymetli bir alim. Kıymetli bir alim. Bundan önce bu ikincisi, yani ikinci kitap. Bundan önce El-Cerh ve Ta'dili var. Ben maalesef elimde yok ama Ahmet Sınober Hoca, yani ben hakikaten okudum, inceledim. Gerçekten kıymetli bir kitap diyor. Zaten bilinen bir isim. Yani İbrahim el-Lahim. Bu ismi de şeye almanıza fayda var. Yani hafızaya almanızda. Şimdi bu ittisal inkıta bahislerini inceliyor. Bu da biliyorsunuz fevkalade önemli. Çünkü senedin muttasıl olması hadisin kabulünü, efendim bakın hadisin kabulünü gerektirmez, mucip değildir. Hadisin kabul şartıdır.
Mucib başka, şart başka, değil mi? Senedin ittisali hadisin şartıdır. Yani sıhhat şartıdır. Sıhhati mücib bir şey değildir. Senet muttasıl olur ama ravi adil olmaz. Senet muttasıl olur ama ravi zabıt olmaz. O itibarla sıhhat şartlarından birisi olduğu için ittisal önemli. İnkıta da hadisin zayıflığını gerektiren, zayıflığı mucib bir şeydir. Dolayısıyla bu önemli bir efendim kitap. Bu elimizde olacak. Burada Hatim Şerif el-Avni'nin bir kitabını tenkit etmiş isim vermeden. Bu İbrahim el-Lahim. Efendim Şerif Hatim Hoca da tabi bundan müteessir olmuş, müteellim olmuş, mütezarrır olmuş. Onu da göndereceğim size. Buna 258 sayfa kadar yazdığı bir red çalışması var. Onunla birlikte özellikle bu muan'an hadis, yani oradaki işte lika şartı üzerine bir tartışma o. Onu da göndereceğim. Bu bizim yani konumuzla direkt ilgili olan bir şey. Muallak hadisle ilgili inşallah İbn Hacer'in bu 5 ciltlik Taglik-u Talik'ini göndereceğim PDF. Ama mümkünse bunlar bizim kütüphanemizde olacak. İsam'da olur. Onun dışında şimdi bu Matayin Aşere diye bir klasör açtım. O klasörün içerisinde bunların tek tek hepsinin doldurmaya çalışıyorum. Yani şey çok. Paylaşacağımız dosya, kitap, konu çok. Lütfen her paylaşma olduğu zaman onların hepsini, yani benden kalacak bir hatıra efendim olması için söylüyorum. Onların hepsini indirip yani kaybetmeksizin vakit ilgili klasörlere, dosyalara muhakkak yerleştirin. Tamam mı? Bunları yaptıktan sonra Türkçelerle bunları yani eşleştireceğiz. Ondan sonra elimizde her konuyla ilgili Türkçe, Arapça yazılmış ne varsa bunları göreceğimiz bir kitap olacak diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.